Kıymetli arkadaşlar, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Bir önceki dersimizde, bir sonraki dersimizde 5. pozisyonla ilgili bir küçük çalışma yapacağız ve Katibim türküsünü göstereceğim 5. pozisyonda demiştim. Ve bu dersimizde 5. pozisyonla ilgili kısa bir bilgi verdikten sonra Katibim türküsünü yavaş yavaş çalacağız. Farklı bir çalışma olacak. Alışa geldiğimiz yerler değil burada. Birinci pozisyondaki gibi değil. Şimdi 5. pozisyon derken ne yapacağız? Öncelikle ondan bahsedeyim. 3, 4, 5. perdemize gelelim. Bakın birçoğunuzun gitarında 5. perdede yukarıda bir küçük nokta işaretinin olduğunu göreceksiniz. Hepsinde olmayabilir ama genel itibariyle orada bir nokta vardır. 5. perdemiz. Şimdi ekrana tam ekran olarak bir tablo koyacağım. Burada 5. pozisyonda yazılmış olarak hani 5. 6. 7. ve 8. perdeleri gösteren bir tablo. Evet, alalım tablomuzu ekrana. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar en üstte yazılmış hani birinci tel diyor. O gitarımızda en alt telimiz. Onu o şekilde düşünün. Birinci telimizde seslerimiz bakın. Birinci parmağımızı oraya koyalım. La, si, do sesleri. Hemen bir üst tele geçtiğimizde mi, fa, sol. Bir üst tele geçtiğimizde do, re. Bir üste geçtiğimizde sol, la. Bir üste geçtiğimizde re, mi, fa. Ve ondan sonra en üst tel yine la, si, do şeklinde ilerliyor. Evet, şimdi ben de notalarından takip edeceğim. Notalarını da artık herhalde ekran altına koyarım veya şuraya nasıl sığarsa editlerken oradan bakayım. En alt telimizde 5. perdemiz La demiştik. Birinci parmağımızı oraya koyalım arkadaşlar. Ve şimdi notalarımızı görelim Katibim türküsünde. Şunu yalnız önce bir ekrana Katibim türküsünün notasının tamamını bir alayım. Evet, şu anda notanın tamamını görüyorsunuz. Arzu eden arkadaşlar tam ekran yapıp buradan bir çıktı alıversinler. Bu notada si'lerimizi bemol olarak, 5 kumalık bemol olarak kullanacağız. Yani yarım ses si, si bemol ve bir yerde de karar sesinde yeden olarak alacağımız do diyez sesi var. Bunları belirteyim ve adım adım burada 5. pozisyonda çalalım. Bir kez ben duyurayım, ne yapacağımızı bir anlayalım.
Bu ara namesi. Ondan sonra da sözlerinde şu şekilde devam ediyor. Gerçi sözlü olarak çalmayacağız ama. Ve ondan sonra dolaplı bir dönüşümüz var. Bir kez daha alıyoruz. Ve sonra ve buranın da tekrarı var dolaplı olarak. Yani nihayette çalacağımız bu. Tabii adım adım çalışmamız lazım. Çünkü bütün perde yerlerini değiştirdik. Hemen ilk iki ölçümüzü alalım. İlk iki ölçümüz nasıl? La, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Evet, şimdi tek tek bir tarif edelim. Si'lerimiz bemol olduğu için hemen birinci parmağa bastığımız yerin yanını kullanacağız. La, si, la. Sol için ne yapacağız? 8. perdemize veya burada kaldığımız yer itibariyle söyleyeyim. Yani birinci parmağımızı bastığımız yeri birinci perde olarak kabul edin. Hemen dördüncü perde, ikinci telde dördüncü perdeye bastığımızda burası sol olacak. Bir kere alalım. La, si, la, sol ve ondan sonra ikinci parmağımız ikinci telde fa, mi, mi, alttan ikinci telde birinci parmak. Bir kez daha alalım. La, si, la, sol, fa, mi, fa, sol. Bir daha alalım. La, si, la, sol, fa, mi, fa, sol. Ve devam edelim. La, si, la, sol, fa, mi. Sonra bakın alttan üçüncü telde üçüncü perdeye basacağız. Re olacak orası da. La, si, la, sol, fa, mi, re. Bir daha alalım. La, si, la, sol, fa, mi, re. İkisini birleştirdiğimizde şu çıkıyor ortaya. La, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Ve ondan sonra devamında ilk dolap içerisi notalarını gördük. La, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, la. Evet. Bir daha alalım. Dolap içerisine alıyoruz. La, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, la. Ve ondan sonra döndük en başa. La, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Ve ikinci dolabı gördük şimdi. Bakın notalarını. Mi, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re. Neler vardı? Mi, alttan ikinci telde birinci parmak. Sol, aynı telde dördüncü parmak. Mi, sol.
Fa ikinci perde, fa, mi, sonra mi, re, alttan üçüncü telde üçüncü parmak ve do diyez, hemen alttan üçüncü telde ikinci parmakla bastığımız yer. Mi, re, re, do, re. Bu ölçüyü daha doğrusu bu dolap içerisinde, ikinci dolap içerisinde birkaç kez çalalım. Mi, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re. Bir daha alalım. Mi, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re. Evet. Şimdi en baştan itibaren bir çalarak gelelim. İlkinde birinci dolabı, ikincisinde ikinci dolabı. Bu eser üzerinde telif olmaması gerektiği halde nedense telif gösteriyor bazı böyle teknik sıkıntılardan dolayı. Onun için arada minik kesmeler yapacağım. La, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. İlk dolabı çalıyorum. La, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, la. Ve döndük başa. La, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Ve ikinci dolabı çalıyorum. Mi, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re. Dedik ve bu eserin aranamesini bitirmiş olduk. Şimdi söz girişine geçelim ve iki ölçü daha notalarını görelim. Gördük bakın. En son Re'de kalmıştık zaten. Alttan üçüncü telde üçüncü perdemiz olarak ifadelendireyim. Hemen oradan bir noktalı yarım vuruşluk notayla en alt telde birinci perdeye geçeceğiz. Birinci perde derken hani beşinci pozisyondaki birinci perde normalde beşinci perdemize. Ne yaptık? Re, la, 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 si, la, si, do, la, la. Bir kez daha alalım. Re, la, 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 si, la, si, do, la, la. Son bir kez daha alalım. Re, la, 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 si, la, si, do, la, la. Ve sonrasında hemen alttan ikinci telde dördüncü parmakla dördüncü perdeye basıp sol, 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 fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re yapacağız ki notaları gördük. Sol, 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 fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Artık yavaş yavaş perdelere alışacak hem zihniniz hem parmaklarınız. Bir daha alalım. Sol, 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 fa, sol. En alt tele geçiyoruz. La, si, la, sol, fa, mi, re. Bir daha alalım. Sol, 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 fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Ve dönüş yaptık.
Nereye? Söz girişine. Re'de hazır kalmışken Re, la, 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 si, la, si, do, la, la, sol, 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 fa, sol. Bu sefer ikinci dolap la diye kalacağız. Orayı müstakilen çalalım. Re, la, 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 si, la, si, do, la, la, sol, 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 fa, sol, la. Evet. Ve artık son bölüm eserimizde. Burada da yine dolaplı dönüş var. Ve Re'ye gelelim. Üçüncü parmağımızda alttan üçüncü tel, üçüncü perde. Ve şu ezgi yapacağız. Bakın yine notaları gördük. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Öncelikle burayı çalalım. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Bir daha alalım. Re, mi, fa, sol. Bakın boşta kullandığımız hiç tel yok. Boşta kullanamayız. Boşa aldığımızda direkt birinci pozisyona atmış oluruz kendimizi. Evet, yine alalım. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Son bir kez daha çalıp ondan sonra birinci dolabın notalarını görüp oraya devam edeceğiz. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Mi, sol, fa, mi, mi, re, do, re, mi. Burayı birazcık çalışalım. Mi, sol, fa, mi, mi, re, do, re, mi. Çok dikkat edin parmaklarıma ve perdelere. Mi, sol. Bakın alttan ikinci teldeyiz. Birinci perde, hemen dördüncü perdeye sole geçiyoruz. Mi, sol, fa, mi, mi, re. Üçüncü tele geçtik üçüncü parmakla. Do diyez, do, re, mi ve döndük. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Bu sefer ikinci dolabı çalacağız. Gördük notalarını. Mi, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re. Bunu ilk bölümde de çalmıştık biliyorsunuz. Bu iki ölçüyü. Bir daha alalım. Mi, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re. Son bölümü birleştirelim. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, mi, re, do, re, mi dedik, döndük. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re. Evet, eserimiz bu kadar. Yani en azından 5. pozisyonla alakalı birçoğunuza bir fikir vermiş olacak bu ders. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.